Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine kızlarla biz dışarı çıktık. Yine kar yağıyor. Şu bembeyaz örtünün muhteşem güzelliği arkadaşlar. Çam ağaçları sanki gelinlik giymiş. Üşüdük, eve girdik ve artık temizlik beni bekler arkadaşlar. Ee, Kübra'nın arkadaşının doğum gününü biz de kutlayacağız. Bu yüzden de yani dip köşe temizlik yapıyorum. Mutfak dolaplarını kızlarla hallettim. Ee, indirdim. Hepsini, şişelerin kavanozlarını sildim, temizledim. Tekrar yerleştirdim. Şimdi fırına giriştim arkadaşlar. Tellerini de Zeynep sağ olsun yıkıyor. Fırında sürekli bir şeyler yapmak çok güzeldi arkadaşlar. Keşke arkamızdan temizleyen biri olsa. Fırın temizliği çok zor. Gerçekten ellerim delindi şu anda. Biliyorsunuz çok fazla kimyasal kullanmayı sevmiyorum. Bu yüzden de e, doğal e, temizlik ürünlerini tercih ediyorum genelde. Ama bunlar da bilek gücü istiyor arkadaşlar. Bu yüzden bayağı bir telleyeceğim, ovacağım gibi gözüküyor. Bir yarım saat önce sirke sıkıp dışarı çıkmıştım çocuklarla. Sirke bayağı kabartmış ama. Gerçekten e, doğal, kendi yaptığım ev sirkesi, elma sirkesi bayağı kabarmış yani yine de. Arkadaşlar fırının son hali. Camların dahi söktüm, yani kapağındaki her yerini söktüm. Gerçekten te- tertemiz oldu. Temizlenince de insanın o kadar hoşuna gidiyor ki. Tabi hala mutfağım dağınık. Yerdeki havluları falan da görüyorsunuz. Ama fırınım ışıldıyor maşallah. Şimdi söktüğüm camlarını falan tekrar takıyorum. Bunları tekrar vidalayacağım. Çünkü yerinden çıkarmayınca içindeki buhardan illaki iç kısmına nasıl kir ulaşıyor anlamıyorum arkadaşlar. Sökmeyince elimiz ulaşmıyor biliyorsunuz. Şimdi bu şekilde söktüm ve şimdi vidalayacağım arkadaşlar. Tek elle hem vidalayıp hem de e, video çekmek de çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani çekim hatalarını da lütfen bu şekilde göz önünde bulundurun. Tek başıma yaptığım için.
Arkadaşlar tamir işlerinde iyi olduğumu söylemiş miydim? Gerçekten e, keser kullanımım falan çok iyidir. Gelin olduğum zaman e, kapıya bizim köyün adetleri kapıya çivi çaktırırlar geline. Daha eve ilk girmeden yağ sürdürürler. E, ya anlamış değilim de çivi gibi o eve çakıl diye e, çivinin anlamı. E, çiviyi çaktığım zaman yani çelik kapıya e, aslında usulen sadece bir iki vurmam gerekiyormuş. Ben tabii o zamanlar cahilliğimden çiviyi öyle bir çaktım ki yani bütün gelin ayı, alayı böyle merdivende herkes birbirine bakıyor. Ben tabii anlamıyorum olayı. Döndüm baktım böyle kaynanama, hepsi bir e, gülme aldı herkesi. Çünkü şey demişlerdi. Yani nasıl çelik kapıya sen bu kadar yani kocaman çiviyi çakabilirsin diye gülmüşlerdi. Bir senelik evliyken e, eşime yardımcı olmak için bir keresinde çay ve bir şeyler hazırlayıp götürmüştüm inşaata. Baktım eşim e, duvar örüyor. O çay içmeye koyulunca arkadaşlar yan odadaki duvarı örmüştüm. E, yani gerçekten bir şeylere merakım ta o zamanlarda başlıyor. Yani heves ettiğim her şeyde çok şükür öğrenmişimdir. Fırında bal dök yalı oldu arkadaşlar. Gerçekten yeni alınmış hali gibi oldu. Tertemiz, misler gibi. Hep yemek vlogları olmuyor arkadaşlar. Bazen de temizlik. Her zaman ömrümüz yemek hazırlayıp yemek yemekle geçmiyor. Malum her türlü iş bizi bekliyor. Telefonun kamerası kirlenmiş arkadaşlar. Çekerken farkında olmadım, kusura bakmayın. Arkadaşlar biz Zehra ile ve Mira ile dışarıda oynarken kızlarım imam sarığı yapmış. Ee, diğerlerini yemişler. Son iki taneyi de antrede çektim sizler için. Gerçekten şahane olmuş. Ellerine sağlık. Sizleri